Bugün sizlere otoimmüniteden söz etmek istiyorum. Yine dünya çapında çok yaygın bir süreç daha. Tahminlere göre dünya üzerinde şu anda 22 milyon kişinin otoimmün hastalıklardan muzdarip olduğu düşünülüyor. Kadın cinsiyette otoimmün hastalıklar daha fazla görülüyor. Tabii ki burada otoimmünitenin ortaya çıkışındaki faktörler içerisinde hormonların yerinin olması da yatıyor. Otoimmünite ile ilgili bulgular hastalık tablosu tam olarak ortaya çıkmadan yıllar öncesinden küçük bulgularla kendini belli ediyor. Örneğin Parkinson hastalığı bir otoimmün hastalık, sinir sistemini ilgilendiren bir otoimmün hastalık. Bu hastalığın gelişmesinden, yani klinik tanısının ortaya çıkmasından onlarca yıl önce kişilerde kabızlık, gece hareketli rüyalar, bir takım uyuşma ve karıncalanmalara ilişkin bulgular görülebiliyor. Ancak tanı alınana kadar süreç ilerlemiş gitmiş oluyor. Otoimmünitede konu vücudun kendi hücrelerine bağışıklık yanıtı oluşturmasından ortaya çıkıyor. Normalde biz vücudumuzdaki kendi hücrelerimize karşı reaksiyon vermiyoruz. Ancak dışarıdan bir mikrop girerse, bir kimyasal girerse ya da işte bir böcek sokarsa bunlara karşı bir bağışıklık cevabı uyanması ve tehdidi ortadan kaldırıp cevabın sönmesi gerekiyor. Fakat otoimmünitede kah kendi antijenlerimizin, daha doğrusu dokularımızın, proteinlerimizin kimyasallar, hormonlar, çevresel faktörler, stres faktörleri gibi sebeplerle antijenik hale gelmesi ya da bağışıklık cevabımızın aşırı yanıt verir hale gelmesi ya da vücudumuzdaki bir maddeyi başka bir antijenle karıştırması, buna taklit etme deniyor, mimikri. Çok çeşitli mekanizmalarla vücudumuzda kendi hücrelerimize karşı bir yanıt, bağışıklık yanıtı ortaya çıkıyor ve kendi hücrelerimize karşı antikorlar, kendi hücrelerimizin kendi lenfositlerimiz tarafından saldırıya uğraması gibi süreçler çeşitli klinik tabloların ortaya çıkmasına sebep oluyor. Genel olarak otoimmün hastalıkların işte ağrı, kızarıklık, şişlik, yorgunluk, halsizlik gibi temel ortak bulguları var. Ama bilinen şu, oto antikorların tespiti, vücutta enflamasyonun tespiti gibi araçlarla otoimmünitenin var olup olmadığını klinik olarak tanılandırmak mümkün.
Otoimmüniteye ilişkin risk faktörlerini şimdi gözden geçirelim. Gerçekten otoimmüniteye önce bir genetik yatkınlığın olması gerekiyor. Demek ki genetik yatkınlık birinci risk faktörü. Fakat genetik risk faktörleri bu işin %30'unu oluşturuyor. Çevresel faktörler buna eklenmeden otoimmün tablo ortaya çıkmıyor. Dolayısıyla biz maruz kaldığımız kimyasallar, vücudumuzdaki hormonların değişmesi, mesela tiroid sorunlarının özellikle kadınların işte adet görme, doğum yapma, menopoza girme gibi süreçlerindeki hormonal geçiş süreçlerinde ortaya çıkması gibi ya da kronik enfeksiyonlar, kronik viral ya da bakteriyel enfeksiyonlara ya da toksinlere maruz kalmakla bir ilgisi var. Genel olarak şunu düşünmeliyiz. Bizim otoimmüniteye bir genetik yatkınlığımız vardır ve bunun üzerine sindirim sistemimize, bağırsaklarımıza etki eden olumsuz koşullar, çevresel faktörler devreye girmiştir. Ne olabilir? İşte antibiyotik kullanımı, uzun süreli antibiyotik kullanımı, toksinlere maruziyet, kimyasallara maruziyet, rafine karbonhidratları tüketmek ve bütün paketli gıdaları almak ya da bulunduğunuz yerdeki mantar, küf gibi çevresel faktörler ya da yaşadığınız yerlerde atıyorum ilaçlama yapılıyordur, kimyasallara maruz kalıyorsunuzdur ya da çok ciddi strese maruz kalıyorsunuzdur. Stres de çok önemli bir risk faktörü ve tabii ki bunun yönetilmesi gerekiyor. Bu faktörler, bu saydığım çevresel faktörler bizim bağırsağımızı bozuyor ve bağırsağımız bütün koruyucu katmanları ve mikroplarıyla ve bağırsağın etrafında yer alan bez ve salgılarıyla bizim bağışıklık sistemimizin %80'ini yaklaşık olarak oluşturan alan. Bu bölgeye gelen bütün çevresel toksinler sistemin bozulmasına, koruyucu tabakanın bozulmasına, sağlıklı mikrobiyotanın bozulmasına, hücrelerin aralarının açılıp geçirgen hale gelmesine gibi sindirim sistemini, bağırsağı ilgilendiren bazı değişikliklere yol açıyor. Ve bu değişiklikler sonucunda kana karışan bakteri toksinleri, kimyasallar, hormon metabolitleri, yeterince sindirilmemiş gıda parçaları, bütün bu faktörler kana karıştığında bir iltihap yanıtının ortaya çıkmasına sebep oluyor. Normalde ne demiştik? Vücudumuz bir enfeksiyon amiline karşı bağışıklık yanıtı oluşturur. Onu ortadan kaldırır ve işi biter, bağışıklık yanıtı söner. Ama burada sürekli sisteme Aynı uyaranlar, mesela gıda duyarlılıkları, mesela kimyasallar gelmeye devam ettiği sürece vücutta sürekli kronik hafif düzeyde bir enflamasyon ortaya çıkıyor. İşte bu kronik hafif düzeyde enflamasyon artık genetik olarak neye yatkınlığınız varsa, romatizma mı, sinir sistemi hastalığı mı, kolit mi, egzama mı, alerji mi, hangi genetik immün soruna yatkınlığınız varsa orada kendini gösterip bir klinik tablo oluşmasına sebep oluyor. Ama dediğim gibi bu klinik tablo tanı alana kadar onlarca yıl geçiyor. Dolayısıyla tanı alınana kadar yapılan bir araştırma bir otoimmün tanı alan kişinin tanı koyulmadan 10 yıl önce en az 6-7 doktor ziyareti yaptığını ve işte bu şikayetlerinin sebeplerini araştırdığını gösteriyor. Dolayısıyla bizim bu konuyla ilgili uyanık olmamız, bu şikayetleri fark edip neyle ilişkili olabileceğini yönetmemiz lazım. Dediğim gibi otoimmünite ile ilgili şikayetler basitçe yorgunluk, halsizlikle başlayıp organ yetmezliğine kadar varabilir. Ve klasik tıpta da buna yönelik olarak işte non-steroid antiinflamatuar ilaçlar ya da biyolojik ajanlar ya da immünsüpresif ajanlarla otoimmünitenin baskılanmasına çalışılır. Ama fonksiyonel tıp yaklaşımında otoimmünitenin nasıl oluştuğunu keşfetmeye çalışırız. Az önce bahsettiğim genetik yatkınlık var mı? Ve bu kişiyi bu otoimmün sürece getiren, taşıyan çevresel faktörler ve yaşam tarzı faktörleri neler? Bunları bir bir araştırıp düzeltebileceğimiz ne varsa tamamını düzeltmeye çalışmakla başlar iş. Ve çoğu zaman da otoimmün yanıtı durdurmak, baskılamak, cevabı azaltmak mümkün olabilir. Otoimmün süreçler söz konusu olduğunda gerçekten ciltten başlayıp diyelim ki egzamalar, alerjiler ya da güneşe duyarlılıkla başlayıp ya da sindirim sistemini ilgilendiren şişlik, gaz, kanlı ishal, ağrı vesaire ya da romatizmal hastalıklarla ilgili cilt döküntüleri, eklemlerde şişlik ya da hareket kısıtlılıkları ya da böbrekle ilgili ya da kanla ilgili tamamen otoimmün sürecin kişide hangi bulgularla ortaya çıktığına bakarak gerekli testleri de tasarlamak lazım. Ama unutmayalım ki biz genetik temelin varlığında başta sindirim sistemimiz ve bağırsaklarımıza olan çevresel etkiler sonucunda bağırsağımızın ya da sindirim sistemimizin ve çevresindeki bağışıklık dokusunun zorlandığını ve buna ilişkin bulguların çıktığını öncelikle biliyoruz ve bu sebeple otoimmün süreçler hangi klinik tabloda kendini gösterirse göstersin temelde sindirim sisteminde ne olup bittiğini anlamaya çalışırız. Ve bunun için de ayrıntılı bir anamnez sonrasında gaytaya yönelik kapsamlı analizlerden de faydalanırız. Bunların içerisinde bütün mikrobiyoma ilişkin bir haritayı görmek, sindirim sistemi enzimlerinin yolunda gidip gitmediğini anlamak ya da sekretuar immünoglobulin A'nın varlığını analiz etmek ya da geçirgenliğe ilişkin ya da hücrelerin zedelendiğini, iltihaplandığına ilişkin bulguları değerlendirmek laboratuvar analizleriyle bizim için değerlidir. Bazı durumlarda genetik testlere de bakmak gerekebilir. Ama hepsinin başında bir biyokimyasal analizde vücudun vitamin, mineral eksiklikleri olup olmadığını gözlemlemek, mümkünse makro mikro besin öğelerini analiz etmek iyi bir fikir olabilir. Bununla birlikte vücudun, dedik ya ilk önce vücut ve sindirim sistemi çevresel faktörlere maruz kalıyor. Bunların başında da stres geliyor. Strese ilişkin vücudun cevabını analiz edecek, stres kortizol cevabına bakabileceğimiz testler de var. Yani fonksiyonel tıpta biz vücuttan gelen bilgileri ayrıntılı olarak değerlendirmek ve yolunda gitmeyen fonksiyonları dışarıdan beslenme, beslenme destekleri ve yaşam tarzıyla yoluna sokmayı hedefliyoruz. Neden? Oluşmuş olan kronik hafif düzeyde enflamasyonu söndürebilmek, ortadan kaldırabilmek istiyoruz. Bu sayede otoimmünitenin aşamalarının ilerlemesine engel olmak istiyoruz. Amacımız bu. Tabii ki burada gıda duyarlılıklarını da gözden geçirmek gerekiyor. Otoimmün beslenmenin, otoimmün hastalıkların tedavisinde beslenmenin de çok önemli bir rolü var. Burada daha çok otoimmün beslenme adı altında bir beslenme uygularız. Bu da bir çeşit arınma diyetidir, arınma beslenmesidir. Hafif paleo beslenmeye yakın, başta sebzeler, glisemik indeksi düşük meyveler ve kaliteli proteinlerden oluşan bir beslenme türüdür. Buna gelme noktam şu, biz otoimmünitede yine sindirim sistemine olumsuz etki eden çevresel faktörlerin içerisinde gıda duyarlılıklarını da gözden kaçırmamamız gerekir. Bu arınma diyetlerinde ve sonrasında belli bir iyileşme sağladıktan sonra tekrar tanıtarak vücudun bazı besinlere duyarlı olup olmadığını analiz edebiliriz. Bu hem tedavi edicidir hem tanı koydurucudur. Ama bunu saptayamadığımız ya da var olan denemelerimizin sonucunda bile gıda duyarlılığına ilişkin bulgular görüyorsak gıda duyarlılığı testleri de bizim yardımımıza yetişir.
Tabii ki vücutta C-reaktif protein, sedimentasyon gibi iltihabın yüksekliğine ilişkin bulguları, toksinlere maruziyetin göstergelerini, mesela ağır metal testlerini yapmak isteriz. Yine enfeksiyonlara ilişkin ve enfestasyonlara, yani parazit enfeksiyonlarına ilişkin araştırmalar da yapılır. Ve ondan sonra otoimmünitenin nasıl ortadan kaldırılacağına ilişkin hastayla birlikte bir yola çıkılır. Burada en temel unsurlardan birisi tabii ki beslenmedir. Az önce de bahsettiğim gibi otoimmün beslenme, otoimmün hastalıkların yönetiminde en temel araçlarımızdan biridir ve inanın sadece beslenmeyi bile yöneterek otoimmün süreçlerin yavaşlamasını sağlamak mümkün. Herkesin imkanları, bu kapsamlı analizleri, pahalı beslenme desteklerini almaya yetmeyebilir. Ama otoimmün beslenmeyi herkes, buna ihtiyaç duyan herkes yapabilir. Tahıllar, baklagiller, tabii ki pahalı paketli gıdalar kesinlikle yok. Kaliteli protein, sebze ve glisemik indeksi düşük meyvelerden oluşan bir beslenme içerisinde otoimmün süreçleri yönetmek ve dokuların onarılmasını, bağışıklık cevabının normale getirilmesini sağlamak mümkün olacaktır. Bununla birlikte tabii ki hem laboratuvar analizlerine bakarak D vitamini düzeylerini, çinko düzeylerini yerine koymak önemli. Omega 3 vücudumuzda omega 3, omega 6 oranı nasıl, bunu laboratuvar analiziyle değerlendirmek mümkün ama ben çoğu zaman omega 3'ü otoimmün süreç varken yüksek dozda, yani iltihabı giderici dozda kullanmayı tercih ederim. Gerektiğinde antimikrobiyal ajanlar da kullanılır otoimmün süreçlerin tedavisinde. Özellikle dedik ya, genetik yatkınlık temelinde çevresel faktörler başta bağırsaklarımıza etki eder. Bu çevresel faktörlerin etkisi sonucunda bağırsaklarımızda bir dengesizlik oluşabilir. Yani disbiyozis oluşabilir. Bakteriyel, viral ve mantar ortamında bir dengesizlik oluşabilir. Bunu yönetmek için de bazen bitkisel ya da bazen farmasötik antibiyotikler kullanmak gerekebilir. Bunları sizin ihtiyaç duyduğunuz ya da klinik tablonuza göre hekimler düzenleyecektir. Bu arada hiç üzerine değinmediğim bir nokta aklıma geldi. Şimdi biz öyle bir organizmayız ki bir görünen fenotipimiz var. Bünye olarak biz varız. Bir ruhsal dünyamız var.
Bir de moleküler düzeyde bir evrenimiz var ve uzay kadar derin. Şimdi bu bünye, bu üç katman arasında sürekli bir bilgi alışverişi içerisinde. Biz sadece işte cildimizin yüzeyindeki döküntünün üzerine krem sürerek bunu iyileştiremeyiz. Bizim bütüncül bir yaklaşım içerisinde bulunmamız gerekiyor. Yani ruhsal dünyamızı beslememiz, sorunlar varsa destek almamız, stres yönetimi konusunda uğraşmamız, günlük pratiğimizin içerisine ruhsal dünyamızı besleyecek ne biliyorsak, ne yapabiliyorsak, ne hoşumuza gidiyorsa eklememiz gerekiyor. Bununla birlikte çevresel faktörlerden vücudumuzu arındırmamız gerekiyor. Olumsuz çevresel faktörlerden, toksinler, kimyasallar, toksik insanlar ya da işte kozmetikler, gazlar, dumanlar vesaire gibi. Bir de moleküler düzeyde bakmamız lazım bu organizmaya. Bu organizmanın temel işlevlerinin içerisinde her hücrenin içerisinde binlerce var olan mitokondriler görev alır. Mitokondriler bizim enerji santrallerimizdir. Otoimmün süreçlerin varlığında mitokondri düzeyinde işlev sorunları olduğu artık biliniyor. Demek ki bizim moleküler düzeyde bu mitokondrilerin ve hücrelerin ihtiyaçlarını giderecek bir yaklaşım içerisinde bulunmamız gerekiyor. Ve mitokondriyi canlandıracak besin maddeleri ve yaşam tarzını seçmemiz gerekiyor. Biz bunu yapmazsak ne olur? Bizim mitokondrilerimiz ki kalpte, kaslarda, beyinde, böbreklerde en çok çalışan organlarda en fazla bulunurlar. Yani bir hücrenin içerisinde 2000-3000 tane. Bizim bu mitokondrilere yönelik davranışımızı, beslenmemizi, yaşam şeklimizi ve kimyasallara maruziyetimizi yönetmezsek, kabaca söyledim, bu mitokondriler sadece hayatımızı idame ettirecek kadar böyle sönük bir şekilde işlevlerini sürdürürler. Ama eğer onun ihtiyacını karşılarsak, gerekli vitamin, mineralleri verirsek, egzersizimizi yaparsak, yogamızı, nefesimizi, meditasyonumuzu yaparsak, bu mitokondriler birleşir, kabarır, dallanır, budaklanır. Böyle enerji santralleri çalışan, işleyen, har har işleyen fabrikalara dönüşür. İşte o zaman otoimmünitenin artık yavaş yavaş eski haline dönüşebileceğini, baskılanabileceğini, söneceğini düşünebiliriz. Demek ki bizim moleküler düzeyde de bir yaklaşım içerisinde bulunmamız gerekiyor. Ne dedik? Ruhsal dünyamız, kendimiz, genlerimiz ve çevresel faktörlerimiz, bir de moleküler düzeyde neler yapabileceğimiz.
Tabii ki böyle derinlemesine inince bağırsak mikrobiyotasına yönelik girişimleri tekrar hatırlatmamız gerekiyor. Orası da bir başka dünya. Oraya yönelik tedaviler içerisinde antibakteriyel, antiviral, antifungal ajanlar da var. Probiyotikler, prebiyotikler de var ve postbiyotikler de var. Dolayısıyla beslenmemiz, beslenme desteklerimiz otoimmünite için bağırsaklara yönelik de şekilleniyor. Burada benim çok sevdiğim bir probiyotik var. O da Saccharomyces boulardii. Bunu yani otoimmün süreçleri olan insanların uzun uzun kullanması gerekiyor. Diğerlerinden farklı tuttuğum bir mantar türevi diyeyim. Ve bütün ortamın, bağırsak ortamının asiditesini, diğer bakterilerin canlılığını, patojen bakterilerin yaşam alanının daralmasını, birçok alanı düzenleyen harika probiyotikler. Bunun da tek başına satılan formları var. Hatta onlardan üretilen içecekler, yiyecekler hazırlamak da mümkün. Bu daha uzun bir konu. Otoimmüniteyi düzenlemek için desteğimiz olan bitkiler ve bitkisel ajanlar da var. Yeşil çay gibi, zerdeçal gibi, zencefil gibi. Diğer baharatlar da böyle. Bunları kah ekstra olarak, kah doğadan aldığımız şekliyle mutfağımızda da kullanabiliriz. Yapılabilecek çok şey var ve söylediğim bu basit şeyler, beslenme, beslenme destekleri, stres yönetimi, uyku, kaliteli bir uyku, egzersiz, bunların hepsiyle birlikte otoimmünitede alınan yolun derecesini tahmin bile edemezsiniz. Lütfen öncelikle kendinize güvenin. Bu bir yol, bu yola çıkılıyor. Tabii ki otoimmün hastalıkların çeşitli türleri var. Bunların ayrıntılarından bahsedeceğim ama temeli bu. Gerçekten bağışıklığımızın kendi hücrelerimize karşı yaptığı bu saldırıyı söndürmek ve bozulan fonksiyonları yerine koymak ve eski sağlıklı işlevlerine kavuşturmak mümkün. Küçük bir çaba gerekiyor ama bolca da bilgi gerekiyor. Bu bilgileri ben sizler için derleyip sizlere sunmaya devam edeceğim. Ama önerileriniz, istekleriniz varsa ya da sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın. Onların hepsini dikkate alıp tam onların cevabı olabilecek ya da onları kapsayabilecek eğitimler hazırlamak niyetinde ve kesin azmindeyim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.